Hazreti Ali Şii ya da Alevi değildir. Hazreti Ömer Sünni değildir. Ebu Hanife Hanefi, Şafi Şafi değildir. Hadislerin hepsi sahih değil, sahih olanlar varsa bile dinde kaynak değildir. Bunların hepsi birer içtihat ve yorum, yorumlarsa dinin kendisi değildir. Dinin kural koyucusu Allah'tır ve bu kurallar gönderdiği kitapta bellidir. Bu kurallara ilaveler yapmak, Allah'ım sen yasaklamadın ama bu kadar da kolaylık olmaz, şunları da haram kılalım demek dinin dinamikleriyle oynamaktır. Bu da yetmez, ben de bu dinde ortağım demektir. Oysa Rabbimiz bizi Şii, Alevi, Şafii, Hanefi olarak değil, Hac suresinin yetmiş sekizinci ayetinde de belirttiği gibi Müslümanlar olarak isimlendirmiştir. Bir Müslüman için ben Müslümanım demek kimliklerin en yücesidir. Zira Rabbimiz bizi mezhebimizden, meşrebimizden değil, göndermiş olduğu kitaptan hesaba çekecektir. Unutmamalı ki önemli olan bizim kendimizi nasıl tanımladığımız değil, Allah'ın bizi nasıl tanımlamış olduğudur.